Meme küçültme ameliyatını hangi tekniklerle yapabiliyoruz? Meme küçültme ameliyatını üç farklı teknikle yapmak mümkündür. Bunlardan bir tanesi periareolar dediğimiz meme başının sadece kahverengi kısmından meme küçültme ameliyatı. İkincisi lolipop dediğimiz meme başının etrafından aşağı doğru inen bir çizgi şeklinde olan küçültme tekniği. Üçüncü teknik ise ters T tekniğiyle meme küçültme işlemi. iki yüz elli grama kadar olan meme küçültme ameliyatını biz periareolar yani meme başından küçültme işlemini yapabiliyoruz. iki yüz elli ile yedi yüz elli gram arasında yani orta büyüklükte bir meme dok-, memede bir büyüklük varsa o zaman bunu lolipop tekniğiyle yapabiliyoruz. Ama yedi yüz elli gramdan daha fazla meme dokusu çıkartacağımız zaman yani meme dokunuz çok büyükse ya da memedeki sarkma ve deri fazlalığı çok fazla ise o zaman lolipop tekniğiyle deri çıkarılan deri miktarı yeteri kadar fazla olmadığı için ters tek, ters T tekniğiyle meme küçültme işlemini yapabiliyoruz.